Bir futbol maçının ortasında bir adam farkında olmadan bir askerin görüşünü kapattı. Asker bir anda öfkelendi ve adamın boynunu acımasız bir şekilde kilitleyerek sıkmaya başladı. Adam nefes alamıyordu, yüzü kıpkırmızı kesilmişti ama asker hala bırakmıyordu. Daha da şaşırtıcı olan şey ise diğer askerlerin sadece izliyor olmasıydı. Kimse müdahale etmedi. Olan biteni şaka sanıp geçiştirdiler ancak asker tutuşunu daha da sıkıyordu. Adam neredeyse ölmek üzereyken arkadaşı bir şekilde araya girip onu kurtardı. Fakat adamı salladığında hiçbir tepki alamadı. İşte o an askerler durumun ciddiyetini fark etti. Farkında değillerdi ama yanlış kişiye bulaşmışlardı. Bunun bedeli ağır olacaktı. Tam o sırada bölük komutanının telefonu çaldı. Aramayı açtığı anda yüzü bembeyaz kesildi. Bu çağrının kariyerinin sonunu başlatacağını bilmiyordu ama arayan kişinin bir albay olduğunu görünce daha da panikledi. Ortaya çıkan gerçek herkesi sarstı. Taciz ettikleri adam albayın kardeşiydi. Adam ciddi şekilde yaralanmamış olsa bile albay öfkeliydi. İki asker korkuya kapıldı ve hemen özür dilemeye başladı. Ancak albay geri adım atmadı. Her iki askerin de ordudan atılmasını talep etti. Bu noktada komutan da sessiz kalmadı. Telefonu eline aldı ve bir başkasını aradı. Generali. Komutan artık arkasında güçlü bir destek olduğunu düşünüyordu. Ama albay da geri çekilmedi. Derken perde açıldı ve beklenmedik biri ortaya çıktı. Devlet başkanı. Maçı izliyordu ama bu tartışmayı görünce son derece sinirlendi. Her iki subayı da sert bir şekilde azarladı. Böyle önemsiz bir olay yüzünden güç gösterisi yapmanın aptallık olduğunu söyledi. Sonunda taraflar birbirini affetti. İki asker görevde kaldı. Olay bu şekilde kapandı.